bitches. <laughs> <laughs> go, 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 I'm trying, bro. Hey, how you guys doing? Şapırda mı, ha? Yeşim böyle abi, ne abi? Ya sikerim senin yeşim şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırda mı ağzını yüzün dedin ha? Yeşim böyle abi, ne abi? Puh, bunlar korktu mu? Adamlara diyor ki ay Ayfer'cim saçların ne güzel diyor. Abi ben kelim diyorum. Olsun yavrum böyle daha güzelsin diyor. alta. <laughs> İyi akşamlar kiminle görüşüyorum? Köksal Top efendim. İyi akşamlar Mehmet Ali Bey. Kim efendim? Köksal Top. Top mu? Evet efendim. Kamera şakası mı? Hayır efendim ciddi. Kaç yıllık top e, bu aileden gelen? 47 yıldır efendim. 47 yıldır. 47 40, yıldır. 40, 40 babadan kalma. Babamı mahkemeye verecektim ama rahmetli <gülüyor> oldu. <gülüyor> 47 yıldır Köksal topsunuz yani. Evet efendim topum. <laughs> meslek ne meslek? Ay aydın soyadına bakmamı da meslek mi? Topum <laughs> meslek ne? Serbest çalışıyorum Mehmet Ali Bey. <gülüyor> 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 Anne ben dışarı çıkıyorum. Ey Rahmanüreki Muvaffakiyet. Çantamdan 10 lira alıyorum. İyi erken abidü ve iyi erken Aldım. Esselamu Aleyküm. Elhamdülillah. Esselamu Aleyküm. Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz. Niye hocam? Uzayda mıyız? Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani. Vay be abi. Sunumun inşaatı bitirdin ha? He ee, ya. Sorma kardeşim. Yalvarırım. Bunun penceresi yok. Şuna bak şuna. Ya, dur oruçluyum zaten. Ya bir bak! Aman istik tövbe estağfurullah ya.